Bak duvarları sıçratma ha. Geçen gördüm her tarafı bok götürüyordu. Anacığım sıçanıma tuvalet eğitimi veriyorum. Nasıl? Eğitebiliyor muyum? Ya sendeki beyni kuşa taksam kuş geri uçar. İçeride kumu kazıyacağım. Dışarıyı değil dışarıyı değil. Uy, bu ne koku bu ne koku. Allah senin cezanı, ne yedin sen ya? Aynı şeyleri yiyoruz arkadaş, nasıl mümkün olabilir? İyi ört de üstünü, koku dışarı gelmesin bari. Anacığım şu tuvaletleri ayırsak artık. Sen de bir çıkamadın tuvaletten. Bekle bekle, ağaç olduk burada ya. Sıçancım çıksan mı artık yoksa salacağım buralara doğru. Bak üstünü düzgün ört ha. Ben senin tuvaletinin kokusunu çekmek zorundayım lan. Sana üstünü ört demedim mi? He? Burnumuzun direği zıngıldadı. Patilerini de silmedin. Bu çocuk olmamış iş, çok pis çok. Anası yetiştirememiş. O kadar eğittim seni miyavşak, insan gelir bölümümüzü öper. Öp bakayım. Heh, aferin sana. Tuvalet eğitimi tamam anacığım, sıkıntı yok. Bakayım iyi temizleyebiliyor musun? İyi temizle anacığım, bak sıçanın bokları kalmasın orada. Ben görüyorum işte kalmış oralarda hep. Yok ya anacığım, galiba sana da tuvalet temizleme eğitimi vermek lazım. Ver şunu ben kendim yaparım ya. Bir işi beceremiyorsunuz arkadaş. Ne demiş kedi büyükleri? Patisi olan totosunu kaşır. Ya kokusu hala geçmemiş, inanamıyorum ya. Anacığım hiç endişelenmene gerek yok. Bu kokuyla eve böcek möcek girmez.